Hünkârımızın hali hal değil Menekşe.
Ne oldu ki acaba?
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri!
Validem derhal izahat bekliyorum. Kösem Sultan nasıl bu hale geldi? Aranızda ne geçti?
Benim bir günahım yok aslanım. Kösem haddini aştı. Türlü hakaretler edip bana saldırmaya cüret etti. Üstüme yürüdü. Ben de kendimi müdafaa ettim.
Kösem neden böyle bir şey yapsın validem? Neden saldırsın size?
Kösem, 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 Kösem. Ben senin validenim. Benim sözümün hiçbir kıymeti yok mu senin nazarında?
Sualime cevap verin.
Halime Sultan'ı Sırça Köşk'te yakaladım. Şehzade Mustafa ile görüşüyormuş. Tüm bunları tertip edense Kösem'miş meğer. İkaz etmek için yanıma çağırdım. Bir anda nevri döndü. İşte hakikat bu. Kösem iyice kibre kapıldı Ahmet. Kimseye hesabı aldığı yok.
Kendine gelsin bakalım o ne diyecek.
Ne diyecek aslanım? Kabahatini inkar edecek elbet. Kendini aklamaya çalışacak, suçu bana atacak.
Kösem'im, beni öyle korkuttun ki.
Nasılsın şimdi? Ağrınsızın var mı?
İyiyim. Biraz başım ağrıyor sadece.
Konuşabilecek misin peki? Neler olduğunu anlatabilecek misin bana? Zira validem Halime Sultan'ı gizlice sırça köşke soktuğunu öğrenmiş. Bu yüzden seni ikaz edince de saldırdığını söyledi.
Şehzademiz Mustafa iyi değildi. Hasta düşmesinden korktum. O yüzden bazı vakitler annesini görmesine müsaade ettim.
Validem doğru söylüyor yani, öyle mi?
Bu daha evvelki bir mesele. Hadiseyle alakası yok. Ayrıca ben zinhar saldırmadım. Yapar mıyım öyle bir şey? Olabilir mi hiç? Mümkün mü Ahmet?
Anlat o halde ne oldu?
Beni bağışla. Lakin bunu sana Handan Sultanımızın anlatması lazım. Bugün değilse yarın muhakkak anlatacak.
İyi oldu derviş. İyi oldu. Sarayda iyice bunalmıştım.
Farkındayım hünkârım. Birlikte esnafı teftiş ederiz. Akabinde arzu ederseniz mimar başınıza gideriz. Kendisine hayalini kurduğunuz camiden bahsettim zira.
Gideriz. Gideriz elbet.
Buyurun beyim buyurun. Hakiki dımaş kumaşlar bunlar.
Kaça veriyorsun bir topunu?
Yirmi akçe beyzadem. Malımız iyidir, kalitelidir. Evladiyeliktir.
Ver bakayım şundan bir tane. İşler nasıl gidiyor?
Akmasa da damlıyor beyim. Vallahi esnafın hali perişan. Başımıza öyle bir bela geldik sormayın.
Nedir o bela?
Derviş Paşa, Vezir-i Azam olduktan sonra öyle vergiler getirdi ki ahali kan ağlıyor, kan.
Elde avuçta ne varsa topluyor vicdansız.
Hay maşallah beyzadem. Siftahı senden bereket Allah'tan.
Sakla parayı beyim, sakla. Derviş Paşa görmesin. <laughs>
Aman aman. Dediklerini paşa duymasın.
Aman nereden duyacak beyim? O şimdi sarayında oturmuş rüşvetlerini topluyordur.
Rüşvet mi?
Rüşvet ya. Geçenlerde toplamış tüccarları limanda. Her ay bilmem kaç bin altını vermezseniz ticaret yapamazsınız buyurmuş. Topladıkları onca vergi yetmiyormuş gibi.
Cumba vergisi bile çıktı. Neymiş efendim? Evlerin cumbası sokağı işgal ediyormuş.
Ha, Yahudi Sarraf Solomon Efendi var. Adamcağız her gün ağlıyor. Paşamız konak yaptırtıyormuş ona. Bir kuruş para da vermiyormuş ya.
Sultan Ahmed ne diyor bu işlere? Onu nasıl bilirsiniz?
Hünkârımız neylesin? Dört yanını hırsızlar, hainler sarmış. Allah bilir, haberi bile yoktur bunlardan.
Yakında esnaf ve ahali adalet padişahım adalet diye kapısına dikilirse belki haber olur. Bizi kurtarsa kurtarsa Kösem Sultan kurtarır.
Kösem Sultan mı?
Kösem Sultan ya. Allah ondan razı olsun. Yaptıklarını işitiyoruz. İnsan suretinde melek diyorlar. En son bir sandık altını bağışlamış. Hüdayi Hazretleri bizzat kapı kapı dolaşıp dağıtmış. Yahu Beyzadem, senin de dünyadan haberin yok ha. <laughs>
Vergilerden haberim var derviş. Lakin bu tüccar meselesi nedir? Limanda toplamışsın herkesi.
Tek bir kuruş dahi kursağımdan geçmedi hünkârım. Hepsini hazineye aktardım.
Hünkârım,
Murat Paşa, müzakereler ne vaziyette?
maalesef ne kadar çabalasam da geri adım atmıyorlar. Şartlarında ısrarcılar.
Buraya, köşeye sıkıştığımızı mı söylemeye geldiniz paşam?
Ben elimden gelen neyse onu yaptım. Arzu ederseniz müzakerelere siz devam edin Vezir-i Azam Hazretleri. Fikirlerini değiştirebilecek misiniz merak ediyorum.
Kafi. Benimle gelin.
Elçiye haber yolla Murat Paşa. Şartları kabul edeceğiz. Sulh anlaşması için hazırlık yapılsın.
En doğru kararı verdiniz hünkârım. Celali'nin işini bitirelim, sonra küffarın da başını ezeriz evelallah.
Müsaade buyurun, müzakereye ben devam edeyim hünkârım.
Kafi Derviş Paşa. Artık tüm gücümüzü toplamanın vakti geldi.
O halde evvela Avusturyalılar verdikleri sözü tutsunlar. Taahhüt ettikleri iki kere yüz bin florini ödesinler.
Makul. Alakadar ol Murat Paşa.
Emru ferman yüce hünkârımızındır.
Hünkârım, has odabaşınız Zülfikar Ağa zehirlenmiş.
Zülfikar ve Mehmet Giray aynı anda saldırıya uğramış. Neler oluyor Derviş?
Safiye Sultan, kule kapatılmasının öcünü almak istiyorum.
Onun işi mi bu?
Başka kim olabilir? Malum Zülfikar da Mehmet Giray da Safiye Sultan'ın yaptığı saray baskınına mani olmuşlardı. Kösem Sultan'a da bu yüzden saldırmamış mıydı zaten?
Neden beni görmek istediniz validem? İşitmediniz mi hadiseleri?
Bu yüzden çağırdım aslanım. Bir olmalıyız. Birlikte olmalıyız ki Safiye Sultan bu vaziyetimizden daha fazla faydalanmasın. Kösem'i de davet ettim. Aramızda olanlara bir son vermek için. Lakin gelmedi.
Kösem o gün bana söylediklerinizi kabul etmedi. Her şeyi sizin anlatacağınızı söyledi.
Ne diyebilir ki başka? İnkar edecek elbet. Gel.
Hünkârım, Valide Sultanım.
Gel Kösem, gel otur. Biz de seni bekliyorduk. Nihayet geldin.
Bağışlayın geciktim. Şehzadelerimle meşguldüm.
Zor günlerden geçiyoruz Kösem. Seni bu yüzden çağırdım. Zira artık haremde huzur istiyorum.
Benim de tek arzum bu sultanım.
Gel.
Hünkârım.
Eğer hünkârımıza hakikati açıklarsanız hepimiz huzur buluruz.
Ne demek oluyor bu? Ne hakikatinden bahsediyorsunuz? Derhal izahat verin.
Hünkârım, Derviş Paşa ile alakalı bilmediğiniz korkunç bir hakikat var. Öyle değil mi sultanım?
Beni aslanımla yalnız bırakın. Bunu benden duysun isterim. Merhum baban Sultan Mehmet Han. Abin Şehzade Mahmud'un canını kıydıktan sonra sıranın sana geleceğini biliyordum. Derviş de biliyordu.
Kösem'in bahsettiği sır ne? Validem.
Derviş. Derviş. Seni beş yaşından beri kollayan, seni bir evlat şefkatiyle seven derviş. Senin hayatını korumak için büyük bir günah işledi Ahmet.
Merhum Sultan Mehmet Han babanı zehirledi. Mecbur kaldığı için yapmış aslanım.
Siz, siz, siz ne diyorsunuz validem?
Yoksa baban abin gibi seni de öldürmeye çalışacaktı. Senin canına da kıyacaktı Ahmet. Mecbur kaldığı için yapmış aslanım.
Hünkârım.
Şehzadem, aramadığım yer kalmadı. Şükür buradasınız. Valideniz Handan Sultanımız sizi merak edecek. Saraya dönmemiz lazım.
Olmaz. Ben bir daha dönmeyeceğim saraya.
Nedenmiş o? Nedir o şehzadem?
Hünkâr babamdan sevdiği tesbih. Oynamak için almıştım ama koptu. Çok kızacak bana.
Bir bakabilir miyim? Merak etmeyin şehzadem. Ben bu taşları dizer, kimse anlamadan yerine koyarım. Buyurun.